Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Grundig Telve kahve makinamız suyunu az veriyordu. Diyelim ki 2 fincan yaptık. Normal ölçüde 2 fincan çıkarken artık biraz eksik çıkarıyor. 1,5 fincan çıkarıyordu. Ve kahve yapma aşamasında kahveleri şu hazneye dışına doğru püskürtüyordu. Şimdi bunun için küçük bir bakım yapacağız ki temizlensin ve artık makinamız normale dönsün. Arçelik Telve'de de aynı işlemleri uygulayabiliriz. Çünkü makineler birebir aynı. Bunun için ihtiyacımız olan bir tane toplu iğne arkadaşlar. İğneyi su veren deliklere bu şekilde koyuyoruz. Çünkü o delikler zamanla tıkanıyor arkadaşlar kahvenin etkisiyle. İğneyi dikkatlice bu şekilde koyuyoruz. Diğer hazneye de aynı şekilde iğneyle. Bakın bir şeyler çıkıyor, şuradan görünüyor. Yani bir şey dediğimde kahve. Kahve tortuları burada birikiyor. Zamanla sıçraya sıçraya oraya su verdikten sonra. Bu şekilde servise bile başvuranlar olmuş arkadaşlar. Eksik yapıyor ya da işte kahveyi pişirirken kenarlara kahve tozları sıçrıyor diye. Biz de böyle bir öneri bulduk. İkinci kez yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.